İkindi namazı hangi vakitlerde kılınır? İkindi namazının vakti Hanefi mezhebine göre güneş batıncaya kadar devam eder. Peygamber Efendimiz "Kim ki ikindi namazından bir rekata güneş batmadan yetişirse ikindi namazına yetişmiş olur" buyurmuştur. Şafii mezhebine göre ikindi namazının vakti kendi içinde ihtiyari vakit ve zaruri vakit olmak üzere iki kısma ayrılır. Her şeyin gölgesi iki misline çıktığı zamana kadar ihtiyari vakittir. Bir özür yok iken bu ihtiyari vakti geçirmek caiz değildir. Zaruri vakit ise bundan sonra güneşin batmasına kadarki vakittir. Güneşin batışından önce bir rekat da olsa kılabilen kimse ikindi namazını kılmış olur.